Bir röportaj, bir köşe yazarı Uğur Dündar, kendisini biz severdik, araştırmacı gazeteci. Ona da artık nasıl bir şekilde bilgi verdiniz, nasıl bir şekilde yanılttınız ona da üzülüyorum. Siz güya Kastamonu ve Sinop'ta bir telefon gelmiş, özel kaleminiz aramış. Sayın Başkan 200 bin lira bir haciz geldi, koltuklarımızı alıyorlar. Ne yapalım? Siz de ses tonunuz çok sıkıntılı. Bakarım bakarım demişsiniz. Aynı köşe yazarının konuştuğu. Esenyurt Belediyesi'nin geçmiş dönemden borçlarından dolayı bir vatandaş 200 bin lira haciz yapmış. Peki az önce Sayın Başkan da söyledi Cemal Bey. Aynı dönemde yani Eylül ayında siz bu konuşmayı yaptığınızda belediyenin kasasında 54 milyona yakın para duruyor. Haciz anlamında değil. Her gün belediyenin kasasına yaklaşık 2,5-3 milyona yakın para giriyor. Eğer 1 milyar 300 milyon bir bütçe hazırlıyorsunuz. Şu anda 800 milyona yakında gerçekleşecek bir bütçeyi göz önünüzde aldığınızda Uğur Dündar'a iddiadır. Bu haberleri, bu Cumhuriyet Gazetesi'ne bu haberleri yaptıracağınıza siz bu vatandaşın borcunu ödeyemez miydiniz? Ben buradan araştırma gazeteciye üzülüyorum. CHP'li belediyelerden gelen haberleri iyice araştırın. Bak Sayın Başkan sizi de ters köşeye yatırdı. Sayın Uğur Dündar. Ters köşeye yatırdı. Hiç boşuna bu konu.
Daha konuşmadım.
Daha konuşacaksınız, konuşacaksınız.
Yani meydan susunca kabul ediyorum anlamı çıkmaz.
Peki kabul edeceksiniz bunu çünkü şu anki durumda en iyi yaptığınız nedir biliyor musunuz? Canlı yayın yaptırıp mikrofon üstünlüğünüze kendiniz kullanıp son sözü de bir sözü söylüyorsunuz. Sürekli aynı sözle tekrar. Kendinizi bir söze inandırmışsınız. Bu işin doğru olduğunu söylüyorsunuz. Aslında siz bunu çok iyi biliyorsunuz ki belediyenin şu anki durumda bütçesi, tahmini bütçesi 1 milyar 300 milyon. Bakın Çatalca, Silivri, Büyükçekmece, Avcılar 4 tane ilçenin bütçesi kadar size yetki veriyoruz bu bütçeyi kullanın diye. Bakın 4 ilçenin. Ortada bir yatırım yok. Herhangi bir çalışma yok. 200 bin lira Uğur Dündar'a haber yaptırılıyor. Bu iddiadır. Veyahut da Cumhuriyet Gazetesi'ne ve Halk TV'ye. Evet burada. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben buradan direkt anlamında söyleyip de suç anlamında konuşulmasın. Burada şu anki durumda Uğur Dündar arkadaşlar buradan 200 bin lira bir haciz gelmiş. Nereden bilecek? Yani Uğur Dündar her şeyi bitirdi de Esenyurt Belediyesi'nin geldi 200 bin lira haciz geldi de bunu mu araştırdı baktı? Buradan ha basın özgürlüğü, size göre basın özgürlüğü. Buradan güzel bir şekilde buradan bilgiler oraya aktarılıyor. Yalan yanlış bilgiler. Evet, Esenyurt halkı da desin ki ya belediye başkanı ne yapsın ya 200 bin lira haciz gelmiş geçmiş dönemden. Koltuğunu da güzel bir şekilde başkan böyle tutuyor, bırakmıyor. Ben haciz geldi koltuğumu kimseye kaptırmam. Kimse koltuğunuzu almaz. Rahat olun.
Esenyurt Belediyesi güçlü.
Rahatım zaten.
Çok rahat değilsiniz.
Parasını ben verdim.
Bence çok... Ha, parasını siz verdiniz. Çok iyi, güzel güzel. Bence biraz rahat olun. Bu konularda da çok rahat değilsiniz.
Rahatım zaten.
Bakın 680-700 milyon yakın şu anda bütçe gerçekleşiyor. Başkan söylüyor. Ama diyorsunuz ki 200 bin lira haciz geldi, parasını ödemedik. Hani ortada bir hizmet var mı? Yok. Bir yatırım var mı? Yok. Müteahhit borçları diyorsunuz. Müteahhit borçları biraz sonra da değineceğiz. Onları da kendi dönemlerinizdeki müteahhitlerin ödemelerini yapıyorsunuz. Eski müteahhitlerin borcuna da derler ya bazen analık eliyle öyle 3 lira 5 lira göndererek sizin borçlarınızı ödüyoruz diye algı yaptırıyorsunuz.
Belediyenin kasasında 40 milyon var. Değerli arkadaşlar, belediyenin kasasında şu anda evet var para. Ama bu kasaların, bu paranın tamamı daha fazla var. Ama bu paranın tamamı hacizli, tamamına yakını hacizli. Anlattık, tekrar anlatırız. Ben anlatmaktan usanmam. Hukuksuz bir şekilde belediye işlevsiz hale getirilsin diye alacaklılar tarafından haciz yağmuruna tutuldu. Diyorum bakın, belediyenin, belediye başkanının koltukları masası dahil, toplantı koltukları ve masası dahil. Avukatlık hesabına haciz konmaz. Vicdansızlıktır bu, hukuksuzluktur. Avukatlık hesabımıza haciz kondu. Kesin teminat hesabı haciz içinde şu anda. Kesin teminat hesabı. Yani daha önceden tutulmayan, içi boşaltılan kesin teminat hesabı, kesin teminat paraları biz doldurduk, tekrar geriye doldurmak zorundayız çünkü. Başkasının emanet parasıdır o. Emanet para istediğinde vermeniz lazım. Gereken bir paradır. O paralar dahil harcanmıştı. 80 milyon TL. 2.2 milyarın içinde bu 80 milyon TL de yok. Onu da koymamışız. Değil mi? Cins tahsilleri, başka birçok şey, başka birçok şey. Şimdi yapılan binaların, bana söylenen, yapılan binaların %98'inde imar kanununa muhalefet var. Neredeyse tamamına yakını imar hukukuna aykırı yapılmış. İçinde bulunduğumuz bina dahil. Söyledim. Yok. Statik projesi yok. Buranın dahi yok. Var var dediniz, gelen giden yok. Yani en övünerek yaptığınız binanın statik projesi yok. Bunu yaptınız, böyle yaptınız. Neyi övünüyorsunuz? Ben anlamıyorum ki hakikaten, yani bu konulara girmeyin bari yani. Çok sıkıcı, evet. Benim için de çok sıkıcı. Aynı şeyleri binlerce kez bu kadar suç işlemiş insanların karşısında sanki peygambermiş gibi hesap soruyor olmanız çok ilginç bir şey yani. Siz güya 200 bin TL hacizli, evet 200 bin TL haciz geldi. 200 bin TL. 200 bin TL haciz geldi. Bu hangi hacizdir? Kamulaştırmasız el atma hacizidir. Bunu bilmiyorsanız büyük ayıp. Kamulaştırmasız el atmalarda ödemeler Mahkeme kararının sırasına göre yapılır. Mahkeme kararının sırası gelmediği için ödemeyi yapmakta mümkün değil. Ayrıca geçmiş yıllarda hiç ödemediğinizi de biliyorum kamulaştırmasız el atmalara para. Aldığımız sizin de bildiğiniz konu gereği bir faizlerden ve masraflardan vazgeçmesi durumunda meclise getiriyoruz. Mecliste bunun sıralaması değişiyor ve ancak önce öyle ödeyebiliyoruz. Alacaklı bunun sırasını değiştirmediğini kabul etmediği için, sıranın değişmesini kabul etmediği için bizim de oraya ödeme yapmamız imkansızdır. Hukuka inanan bir yönetim olarak imkansızdır. Dolayısıyla biz o sırayı bozmadığımız için o da getirdi, haciz koydu. Şimdi bunun neresinde yanlış bilgi var anlamış değilim. Ben hiç kimseye haber yaptırmam. Uğur Dündar da benim 200 bin liralık haciz parasının onu haber yapacak kadar haber kaynağı eksik değil. Türkiye'nin en büyük yazarlarından bir tanesidir. Ama ben yüzünü dahi görmedim. Ben yüzünü dahi görmedim. Bugüne kadar yan yana oturmuş değilim. Telefonla bana ulaştı. Kastamonu'dayken ben, evet aynen öyle, ben doğruları söylüyorum. Başkaları gibi atmıyorum kafadan. Çünkü basında çıktı. Yani burada bizim basındaki arkadaşlar belediye başkanının makam odasının haczedilmesi haberdir. Bunu haber sayanlar ne yapacağız yani? Biz her koyun gibi her şeye başımızı mı uzatacağız? Yok böyle bir dünya. Yani başımıza gelenleri kamuoyuyla paylaşmayacak mıyız? Paylaşılan bu durumu o da sorumlu bir gazeteci olarak görmüş, beni tanımaz etmez. Aynı yerde su ekmek yemiş içmiş değiliz. Aynı ortamda bulunmuş değiliz. Beni aradı. Dedi ki böyle bir şey var, doğru mu? Ben de doğru dedim. Olayı aynen orada geçtiği gibi anlattım. O da biraz mizansen katmış. Mizansen katarak anlatmış bunu. Şimdi sanki bir şey yakalamış gibi bunu anlatmaya çalışmanın ben samimiyetsiz ve kamuoyunu yanlış bildirme çabası olduğunu düşünüyorum.